Merhaba Zempati'nin değerli izleyicileri. Uzun zaman sonra size bir video çekmek istedim. Neden bu kadar zaman geçti arkadaşlar? Bunu da anlatacağım. Ama şöyle söyleyeyim. Asıl burada video çekme sebebim Zempati, yani Z kuşağı ile empati kuruyoruz. Seviyorum Z kuşağını falan. Daha önce de ilk videolarda anlattık niye sevdiğimizi, bakabilirsiniz. Madem size faydalı bir video çekeyim dedim. İçinde bulunduğumuz duruma göre nasıl avantaj sağlayabilirsiniz veya nasıl düzeltebiliriz gibi bir video olacak arkadaşlar. Bu daha pozitif olmaya çalışacağım. Zaten aslında arada niye video çekmeme sebebim de bu. Çünkü arkadaşlar yani herkes görüyor. Yani ben şimdi daha önceki videolarda söylediğim şeyleri "aa ben demiştim" gibisinden size söylemek bilmiyorum çok mantıklı gelmedi. Ya da ne bileyim durumları anlatmak, yani işte ne yapacağız, markete gideceğiz, etiketi mi çekeceğiz, ne yapacağız? Herkes biliyor yani, hani niye moralinizi daha fazla bozayım diye düşünüp yani o artık ortada bir tespit yapacak durum kalmadı, onu demeye çalışıyorum. Yani sucuk alabiliyorsan zenginsin abi artık, yani hani anlatabiliyor muyum? Bu şekilde bir durum var. O yüzden arkadaşlar ben size daha böyle pozitif bir içerik bulabilir miyim diye düşündüm. Aklıma da geldi böyle bir şey yapayım. Yani en azından nasıl bir yönlendirme olabilir gençlere. Basit birkaç taktik vereceğim. Birkaç konuyu konuşacağız. Üstüne tabii arkadaşlar gene bu konular da varıyor, yani o noktalara varıyor. Birazcık hani eleştiri de yapmak, iç karartmak da gerekiyor. Onu en sona atacağım arkadaşlar. Mecbur o noktalara gidiyoruz. Hatta iki kere çektim bu videoyu. Üçüncü çekişim. Çok iç daraltıcı olunca kestim oralarda. Şimdi birincisi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Birincisi arkadaşlar hani yurt dışına gidelim. Genelde Avrupa'yı tercih ediyorlar. İşte orada şöyle böyle. Hatta tıp konusunda doktorlarımız haklı olarak isyanda. İşte Almanca kursları dolu, hekim kaynıyor falan. Arkadaşlar bu konuda şu unutuluyor. O istenen, o gidilmek istenen Avrupa ülkelerinde hiçbir doktor, maaşı çalışan doktor herhangi bir garsondan veya işçiden, duvar ustasından 3 kat, 4 kat fazla maaş almıyor. Maksimum 2 kat arkadaşlar. Yani çok böyle maaş farkları yok. Asgari ücretten 3-4 kat kazanıyor olabilirler ama o ülkelerde asgari ücret çok nadir durumlarda veriliyor. Yani siz normal basit bir tamirciyseniz arkadaşlar zaten 2500 euro falan rahat alıyorsunuz. Doktor da alıyor, maksimum 4 alsın 5 alsın.
Yani bizde eskiden olduğu gibi düz çalışan, market kasiyerinde çalışan birinden neredeyse 10 kat fazla alınan maaşlar yok o ülkelerde. Bakın bunu kaçırıyoruz. Yani bu ne demek? Bir standart var. İnsanların genel bir refahı yüksek. Bakın ben şunu demiyorum. İşte hani doktor eleştiriyorum gibi anlaşılmasın. Konu yaygın diye rahat anlayın diye örneği verdim. Yoksa hakim ve doktorların bana göre akşam eve ne yiyeceğim, ne götüreceğim, işte o çocuğun okul taksidi, işte ne bileyim araba alacağım, onun kredi taksidi, bunları düşünmemesi gerekiyor. Hakim ve doktorun. Niye? Çünkü hakim zaten anlıyorsunuz niye olduğunu. Doktor da arkadaşlar yanlış ilaç verse bile çok ciddi sonuçları olabiliyor. Hastaların sıkıntısı olabiliyor veya kafası yoğun diye erken teşhis edilebilecek ölümcül bir hastalığı teşhis edemeyebiliyor. Eğer ameliyat ediyorsa çok kritik bir anda dikkati dağılabilir. Yani büyük sorumluluklar, hasta kaybedilebilir bir sürü. Yani hepimizin canı onlara emanet. O yüzden arkadaşlar onların bu şekilde sorunu olmamalı. Daha fazla ücreti, daha iyi şartları hak etme, talep etmelerinde bir sakınca yok. Gayet güzel. Ama sorun şu. Ülkemizde benim profilimde çok insan yok arkadaşlar. Yani kendisi doktor olmayıp da bunu talep edecek, hani doktorlarımız böyle olsun diyecek insan sayısı sınırlı. Benim gibi insan çok olsa zaten böyle olmazdık arkadaşlar. Genelde herkes kendini düşünüyor. İşte işçisi ayrı ses çıkartmaya başladı. Doktoru ayrı, diğeri ayrı ama normalde herkesin birbirine destek olması lazım. Yani herkes birbirinin halinden anlaması lazım. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Bazı yani adam asgari alıyor, çocuğunu okutuyor, ev kirası veriyor, markete çıkıyor. Adam bunalmış. Doktorun sorunuyla uğraşamaz. Yani önce alttakiler biraz yükselecek, biraz daha başka şeylere odağı açılabilecek durumda olacak. Ondan sonra onun üsttekilere destek olabilirler. Onları pozitif hale getirebilirler. Yani adam hani şey diyor mesela şimdi. Diyorsun ki doktor kalmazsa sen yarın bir gün hasta olduğunda ölürsün. Ulan adam zaten yaşadığından bir şey anlamıyor. Yani o adama ölürsün demek çok bir tehdit olmuyor. Adam belki her gün ölebileceği bir işte çalışıyor. Belki asbest çekiyor burnuna, zaten ölecek.
Böyle durumda çok insan var arkadaşlar. O yüzden kolektif olarak yani hem empati yapmalıyız hem de düzeltmeye yönelik çalışmalıyız. Bunları, yanlışları, yapılan yanlışları uyarmalıyız arkadaşlar. Mesela bu da çok önemli bir nokta, ikinci bir nokta. Mesela geçenlerde bir oyunun Türkiye'ye uygun fiyatlı sattılar. Tamam mı? Yani 5'te biri neredeyse 300 liralık bir ürünü 60 liraya sattılar. Bizim Türkler ne yaptı tabii? Bir kısmı sadece, hepsi değil. Türk oyuncuların bir kısmı, kötü niyetli bir kısmı gitti aldı bunları Avrupalıya daha ucuza satmaya başladı. Avrupa'da 300 liraya 200'den satıyor. E ne oldu? Oyun firması tak Türkiye'ye de 300'e çevirdi fiyatı. Şimdi ne oluyor? Benim gibi herhangi bir şeyde yanlış yapmayan insan da orada etkilenmiş oluyor. Yani ne demek bu arkadaşlar? İçimizdeki çürük elmalar bize de zarar veriyor. O yüzden yapılan yanlışlara ses çıkartmak gerekiyor. İşte mesela ben şeydim yani hani lisede falan kopya çekmiyordum. Ama kopya çekenleri de uyarmıyorduk ya da niye çekiyorsun demiyorduk. Halbuki yapmak lazım. E niye? Çünkü üniversitede de başladı herkes kopya çekiyor. Çekmeyen çekmeyince enayi gibi oluyor. Çekmeye başlıyor falan böyle. Ortalaması düşüyor çünkü sonuçta. Ne oluyor? Yavaş yavaş vasıfsız, hiçbir şeyden anlamayan bir sürü mezun oldu. Piyasa düştü. Yani anlatabiliyor muyum? Yani kopya çekmek gibi herkesin kanıksadığı, kopya çekmeyi eleştirenler bile sıraya yazıyordu bu arada. <laughs> Yani onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani sıraya yazınca kopya olmuyor falan gibi bir algı var. Yani hani herkesin çok normalleştirdiği bir olgu bile aslında kaliteli, eğitimli insan enflasyonu yaratıyor. Mezun olmaması gereken mezun olmamalı aslında ama işte bunları anlayamıyoruz arkadaşlar. Yani kısacası çevremizdeki yanlış davranışlara sessiz kalmamak gerekiyor. Yani onlara sessiz kalıp kendimiz sadece iyiyiz deyip vicdanımızı rahatlattığımızda aslında kendimize zarar veriyoruz. Niye? Çünkü onlar o avantajıyla kalıyor. Bunun yanlış olduğunu anlatmamız gerekiyor. Üçüncüsü arkadaşlar, artık bazı şeylere yani iş işten geçmeden ses çıkartmak lazım. Ama ben şunu anlıyorum. Bakın ses çıkartmayabilirsiniz, korkabilirsiniz. Olabilir yani hani kaybedecek çok şey olan insanlar bir şeyleri konuşmaktan çekinebilir. Dile getirmekten kalkıp hani YouTube'da işte siyasi eleştiriler yapın demiyorum. Ama arkadaşlar şunu kesinlikle yapmamanız lazım. Böyle biriyseniz bile.
İşte Silivri soğuktur şakaları. İşte ne bileyim aman abi alacaklar şimdi falan. İşte sen ne güzel tweetler atıyorsun. Her yere atıyorlar ya onu Twitter'da falan o görüntüyü. Yani bunu artık biraz bırakmamız lazım. Çünkü ya bakıyorum bir tane YouTuber oyundaki ücretlerin pahalı olması ile ilgili ufak bir serzenişte bulunuyor. Alta hemen aman abi yakmayın dakikasıyla vermiş. Aman abi sana başına bir şey gelirse videoların olmaz izleriz. Ya bırak kardeşim, konuşan konuşsun. Belki başka bir şey konuşacakken o yorumu görüyor. Aa bak böyle şeyler dememem lazım diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kesinlikle bunu bırakmanız lazım. Bak bu çok önemli bir nokta. Düzelme noktasında önemli şeylerden. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Kendiniz dediğim gibi kaybedecek şeyi olan insanlar bunları çok söylemeyebiliyor. Yani bakın arkadaşlar, benim çoğu şeyden etkilendiğim pek yok ülkemizdeki bu sıkıntılardan. İyi kötü konuşmaya çalıştım yani bunca sene. Yani benim için gerçekten çok ciddi bir sorun olmamasına rağmen rahatsız oluyorum. Yani işte hekimlerimizin başına gelen, işçilerimiz ya bu kadar mı asgari ücretli olmasını falan. Ama birçok insan zaten keyfi yerindeyse konuşmuyor. Keyfi yerinde olmayanlar da biraz konuşunca hemen aa soğuktur. Çekmeyin aşağı. Zaten şunu da düşünüyorum arkadaşlar. Yani artık yakında bu <laughs> market durumları, kira durumları gözükünce Silivri soğuk moğuk olsa da en azından başımızı soğutacak bir yer olur falan gibisinden tercih edilecek gibi duruyor. Yani sesler artacağını ben düşünüyorum. Ama size de bu tavsiyeyi vermiş olayım. Şimdi biraz daha pratik tavsiyeler. Hani bunlar biraz daha sizin çok şey gördüğünüz tavsiyelerdi. Abi tek başıma değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsin yani. Ben senin fikrini değiştiririm. Başkası senin fikri, sen başkasını değiştirirsin falan. Olur yani, ufak ufak bir yere gider. Olmasa da atıyorum videoyu, elime mi yapışıyor yani? Birkaç saat harcadım o kadar yani. Önemli değil. Şimdi buradan sonrası biraz daha sizin işinize yarayacak tavsiyeler arkadaşlar. Daha yapabileceğiniz, daha kendinize uygun. Bir, arkadaşlar İngilizce zaten kesin şart, artık bu devirde lazım. Onu bir şekilde öğreniyorsunuz. Nasıl öğreniyorsanız korkmuyorsunuz. Muhabbet, sohbet falan. Hani hep diyorsunuz ya yurt dışına gitmek istiyorum falan filan. En kolay nasıl gidersin? Dil öğrenirsin. Bir kız veya oğlan tavlarsın. Hop gidersin. Bak en kolayı budur ha. Diğer geri kalanı öyle kolay değil. En kolayı bu. Tavsiyeyi verdik. İngilizce şart.
Başka türlü o flört olmaz yani. Buradan bir verdik. 2 arkadaşlar, İngilizce ile çok bağlantılı. Ne yapıyorsanız, nasıl bir meslek seçiyorsanız, zaten Z kuşağı 20'li yaşlarının ortasına yaklaştı. Hani birçoğunuz seçmeye başladı. Tam kilit noktadasınız. Arkadaşlar, mesleğinizi yaparken üniversite bitmiş olabilir, lisede olabilirsiniz, seçiyor olabilirsiniz. Ülke içini değerlendirmeyin. Türkiye içinde bu meslek çok kazanıyor falan. Hayır. Yurt dışına ben iş yapabilir miyim? Bunu düşünün arkadaşlar. Yani freelance olur, ne bileyim kendi işinizi kurarsınız, yaparsınız, gidersiniz, iş bulur gidersiniz veya gitmeseniz bile buradan yaparsınız, uzaktan bağlanırsınız. Bir sürü seçenek var. Globalde yapabileceğiniz şeylere yönelin. Özellikle mesela mühendislikte başta çok kazandırmayan işler var. Adam bakıyor mesela benim mezun olduğum dönem makine mühendisleri hepsi satışçı olacağım. Şimdi satışçı halinle gidersin yurt dışına, değil mi? Arkadaşlar ufak tefek veya tam tersi işte Türkiye'de işte yerinde makineleri tamir ediyor, bilmem ne yapıyor. Bu tarz bakımcı, onarımcı iyi atıyorum. Bu ne oluyor? Abi yurt dışında bakımcı olarak gitmen daha zor. Ama bak ufaktan makinede bile bunun otomasyon yazılımı var, ne bileyim CNC var. Bir ton şey var arkadaşlar. SCADA, Carchurt. Bunları yurt dışına bağlanıp yapabiliyorsunuz. Şimdi pandemiyle birlikte trend bu oldu. Yani adamı biz ülkemize getirmeyelim, uğraşmayalım, çok fazla para vermeyelim, uzaktan çalıştıralım. Yani Türkiye'de fazla kazanan adama göre değil, globale çalışabileceğiniz şekilde alanlara yönelin. Özellikle üniversite mezunu olduysanız artık bir şeye başladığınızda o öyle gider. Yani hani benim arkadaşlar var, makine mühendisleri hep biraz daha keşke yazılıma yönelseydim diyor şimdi. Niye görüyor? Adam yurt dışına çalışıyor. Ve yani birçok kişi yurt dışına çalışabildiği için Türkiye'de kalanlar da daha yüksek maaşı çalışmaya başlıyor. Ama hani Türkiye'de olması zorunlu olanlar biraz daha böyle az maaşlara kalıyor. Ama bu sadece üniversite mezunu veya mühendislik falan değil arkadaşlar. Şöyle bir durum da var. Birçok kişi freelance işte logo çizersin, ne bileyim edit ya bana geliyor. Abi diyor ben 100 liraya editini yaparım veya diyor işte 3 liraya videona kapak resmi yaparım diyor. Ya o kardeşim öğren İngilizceni, 3 lira nedir yani? Hani 1 dolara yabancının kapak resmini yap. 10 dolara yabancının editini yap. Bak cayır cayır edit yapan kardeşlerimiz var. İngilizcesi sıfır adamın. Türkçe şey kullanıyor, Premiere kullanıyor. Türkçe Premiere eğitim videosu izliyor. Ya Tonlarca yabancı dilde var. Öğren şu İngilizceyi. Git. Yabancı 10 doları çatır çatır verir sana, beğense aylık binlerce dolar kazanırsın ya. Adam yabancı YouTuber, bir videodan biz 100 lira kazanıyorsak o bir videodan 100 dolardan fazla kazanıyor. Belki 1000 dolar kazanıyor. Adam sana 10 doları vermez mi sanıyorsun? Ki 100 liradan fazla yani, düşünün. Yani biraz böyle açılmaya çalışın. Her alanda var bu arkadaşlar. Ben mesela Türkiye'de ilk oyun yaptığımızda falan bazı arkadaşları bulmuştum ücret olarak. Çok da fazla veremiyorduk yani, biz de kendi oyunumuzu kendi cebimizden yapıyorduk. Ama hani onları yönlendirmiştim. Bakın böyle siteler var. Freelance.com var, Fiverr var, bir ton var, yabancı var. Yani mesela adam geliyor Türkiye'de Fiverr'ın yerli versiyonuna kaydoluyor. Ya gerek yok oğlum, yabancıya kaydol direkt. Neyse işte. Bunları anlatmıştım. Çocuğa biz çok böyle hani harçlık gibi para veriyorduk o zaman. Hala yardımcı oluyor sağ olsun, hani vefa borcu mudur nedir artık bilmiyorum. Sağ olsun, ona buradan sevgiler. Ama ben şu an mesela şey yapamam yani. Daha fazla gelirim olmasına rağmen adamı tutamam yani. Yüksek fiyatlara yapıyor. Çünkü yabancılara başlamış arkadaşlar. Ta 2018'deydi ilk tanışmamız. Pandemi mandemi derken adam logo çiziyor. Binlerce dolar kazanıyor Türkiye'de. Yani anlatabiliyor muyum? Baştan böyle freelance sitelerinde, bu arada bu çok önemlidir. Yerli versiyonu kullanacaksanız da arkadaşlar, Türkiye'de mesela özel ders vereceksiniz hani Türklere falan. Hesabınızın erken açılması önemlidir. Yani daha öğrenciyken mesela özel ders verme ihtimalim var. Şimdiden aç, ufak ufak gelsin. Çünkü böyle sitelerde yorumlar yapıldıkça profiliniz yukarıya çıkıyor arkadaşlar. O yüzden hani bir sene durduğunuzda bir iş, iki iş gelecek. Onlardan iyi şey alacaksınız. Yıldız alacaksınız mesela. Onunla üste çıkacaksınız arkadaşlar. Hatta işi bilen bazı kişiler mesela usta falan çağırdığımızda internetten ya diyoruz biz sana elden verelim parayı, komisyonu indir falan yapıyoruz. Daha fazla kazanırsın yapıyoruz. Yok diyor abi diyor. Orada sen bana 5 yıldız verirsen benim için daha iyi oluyor falan diyor. Ya da çok iş yapmış olmak daha iyi oluyor diyor. Aklınızda bulunsun. Yani böyle freelance işleri yapacaksanız hiç beklemeyin. Yok üniversite sınavına gireceğim. Yok işte üniversitem bitsin bakarım demeyin. Başlayın şimdiden. Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani her şey para edebiliyor. Yani ben Discord sunucusu kurmayı iyi biliyorum. Bir de üstüne arkadaşlar OBS, bir sürü YouTube kanalı var, yayın yapıyoruz falan. OBS'i bayağı iyi öğrendim. OBS ayar yapma falan koydum Fiverr'a. Ya geliyor arada işler geliyor yani. Hani düşünüyorum lan bununla mı geçinsem falan diye. Yani çünkü gerçekten adam veriyor 5 dolar, ne olacak? Benim bildiğim OBS ayarlarını yapması için belki 3 gün araştırma yapması lazım. Ben adama tak tak yapıyorum. Bildiğim bir şey zaten. Beni de yormuyor. Yani anlatabiliyor muyum? Bu şekilde devam edilebiliyor. Şimdi ikinci kilit nokta. Yurt dışına çalışmaktan bahsettik. Arkadaşlar şirket kurmalara bakın. Türkiye'deki şirket şartları. İşte mesela şu çok biliniyor artık. Yavaş yavaş bilinen bir şey. 29 yaş altına ilk sene Bağkur ödeme zorunluluğu olmuyor. Gelir vergisinde de bayağı bir indirim var arkadaşlar. Sadece KDV ödeniyor galiba. Bunları biraz araştırın. Çok fazla indirim var. Yurt dışına iş yapmayla birleştirmeniz gerekecek. Yurt dışına fatura falan keseceğiniz için şirket kurmanız gerekecek arkadaşlar. Çok fazla avantajınız olabiliyor. Yani muhasebeciler bilmiyor bunların çoğunu. Mesela işte dövizle kazanıyorsanız belli bir indirim oluyor. Yurt dışına iş yaptığınızı belgeleyebiliyorsanız oradan bir indirim oluyor arkadaşlar. Yani vergi indirimleri. Böyle böyle bayağı kazançlı olabiliyorsunuz. Şahıs açmak, işte limited açmak, bunların farkları. Hatta AŞ bile açabilirsiniz aslında. Çok yüksek değil artık. Yani hani eskiden 50 bin lira deyince çok ciddi bir paraydı. Şu an o kadar ulaşılmaz bir para değil. AŞ bile açabiliyorsunuz. Bunların avantajları oluyor. Mesela AŞ'de sizin üstünüze borç kalmayabiliyor. Şahıs şirkette size kalır mesela borç çektiyseniz. Şirketi kapatırken şirketin üstünde kalıyor. Siz de rahat rahat devam edebiliyorsunuz. Hepsinin kendine göre avantajları var. Yani ben aklıma gelenleri böyle rastgele bombaladım size. 29 yaş için şu uyarıyı yapayım. İlk işinize var. Yani hani hemen ben nasılsa ulan ücretsizmiş, vergisizmiş diye açarsanız daha sonra o hakkınızı boşa harcadığınızı üzülebilirsiniz. O nedenle arkadaşlar ilk işiniz olduğunu unutmayın. Bunu söyleyelim. Bir de arkadaşlar bayağı sabit giderler oluyor. Onları da bilin, yani araştırın. Muhasebe konusunda çok yani iyi biriyle çalışmanız gerekiyor ki bir şeyler bilsin. O iyi birine de zaten bütçeniz başta yetmez. Şeylerle çalışın. Yani böyle değişik siteler var. Yerli var birkaç tane. Sponsor olsalardı söylerdim <laughs> falan böyle konuşalım. Yani arkadaşlar o sitelerle anlaşırsanız Bayağı uyguna gelebiliyor yani aylık miktarlar. Sanal ofis olayları var arkadaşlar. Sanal ofisler kurabiliyorsunuz. Birçok yerde aylık bunları bir araya getirme durumu olabiliyor. İkisini bir araya getiriyorsunuz arkadaşlar ve bayağı uygun fiyatlara aylık giderlerinizi indirmiş olabiliyorsunuz. Yani kısacası çok fazla avantajlı olunabiliyor. Keşke PayPal geri gelse. Çünkü PayPal geri gelse aslında baya böyle eBay'den satışlar da yapılabilir. Yani nakış işleme falan bile gidiyor arkadaşlar. Niye bunu bu şekilde kapattılar anlamadım. Yani eBay çünkü şey de yapıyor. Yani bir miktar alıcıya güven de veriyor. Ya kötü çıkarsa da diyor iademi isterim eBay'den diyor. Yani eBay'in öyle hizmetleri de vardı. Uluslararası arenada maalesef eBay kullanmadığımız için biraz zayıf kaldık. Ama sanıyorum ki vardır yani el işi yapanlar veya dijital bir sanat uzmanı olabilirsiniz. Mesela Reddit'te çok oluyor. Çizim yapıyorsunuz ya. Bayağı bildiğin çizim yapıyorsun. Yani diyorsun ki adama Bitcoin'le de ödeme alıyorsun. Çiziyorsun adama, onu formatta veriyorsun. Tamam mı? O basabiliyor orada. Tabloya çeviriyor. Yani adamın işte kız arkadaşını çizersin, şeyi çizersin. Yani devir dijital devri olduğu için çok fazla imkanınız var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sosyal medya yasası çıktı. Daha rahat gelir kazanabiliyorsunuz. Instagram üstünden olur, YouTube üstünden olur. Var yani bayağı seçenek var arkadaşlar. Bunu yine aynı şekilde gocunmazsanız, ben şimdi Türkçe ile biraz ünlendik diye asıl kanalda Türkçe devam ediyorum ama aslında şey çok daha mantıklı. Hani yabancı dilde konuşarak yayın yapmak çok daha böyle şey avantajlı mı diyeyim artık, ne diyeyim, hani karlı olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle imkanlarınız mevcut diyelim. Bu şekilde anlatımımızı da ufaktan sonlandıralım. Biraz daha moral bozacak dediğim kısımlar nelerdi arkadaşlar? Yani aslında birazcık bahsettik onları da. Hani fazla moraliniz bozmayacak şekilde ben bahsetmiş oldum. Şunu söyleyeyim. Yani hani bu Ukrayna-Rusya savaşıydı, şuydu buydu derken yani gerçekten o iki ülke gıda konusunda hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi çok besleyen ülkelermiş. Yani bu ekmek, buğday vesaire. Bu savaş çok etkileyecek. Oradan da mülteciler Avrupa'ya bayağı gitti. Yani sonuçta hani şey kafası var, ben bunu anlayamıyorum. Hani o mülteci daha mı iyi, bu mülteci daha iyi mi? Oğlum sonuçta beslemen gereken boğaz yani, anlatabiliyor muyum? Yani onlar da işlere talip olacak. Onlar da bir şeyler yapacak. Yani hani Kısacası şunu anlatmaya çalışıyorum. Birkaç sene önce çektiğim hani yurt dışı videosu vardı. Oradaki görüşlerim benim hala değişmedi. Hani oraya gittiğinizde de hayat her zaman toz pembe olmayacak. Ha, buradan daha iyi olması yanlış olan tarafı. Zaten onu anlatıyorum. O konuda fikrim değişmedi. Yani hani neden eğitimli, iş bilen, işte ne bileyim ya doktor diyoruz yani. Neden bir doktor gitmek istiyor? Neden böyle bir ülke olduk? Bunları düşünmek lazım hep diyordum. Yani bizim bir şekilde burada düzeltmemizin önünden geçen şeyler aslında arkadaşlar o zaman bahsettim. Yani olaylar bize kadar olsun istemememiz lazım. Yani işte ben kopya çekeyim o çekmesin. Ya da işte bir şey yasak ben deliyim ama onlar delmesin. Ya da işte ben kendimi kurtarayım, işte ben doktorum, ben çok kazanayım ama işte diğerleri az kazanmaya devam etsin. Bu olmaz yani. Bencillikle hiçbir ülke kendini koruyamaz. Yani toplumsal bilinç olmadan da hiçbir şey düzelmez. Yani biraz toplum olarak yani bir ülkenin halkı için de var olduğunu anlamak gerekiyor. Yani sadece halk ülkenin devamı için var olamaz yani. Ki o noktada bile yani bu kadar çok ülkemize gelen sığınmacı olması onunla bile tezat aslında da. Neyse yani hani genel olarak arkadaşlar böyle bir video çekeyim dedim. Tatlar çok kaçmadan fazla uzatmadan bırakacağım ama dediğim gibi yani her şey bana kadar olsun. Bu olmaz yani bu çok zor bir olay. Sonra şeyi biraz daha arttırmak gerekiyor. Yani ne bileyim hani şimdi tam da bilmiyorum hani birkaç tane mesela farklı parti piyasaya çıkıyor, tamam mı? Seçim de yaklaşıyor. Şey hemen oylar bölünmesin. Ya niye bölünmesin abi, bölünsün. Yani bir şeyden şikayet ediyorsan bence Z kuşağının da bir partisi olması lazım bence. Yani parti Z mi olacak, ne olacak? Başkanı da ben mi yapacaksınız, ne yapacaksınız? <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Yani hani bir şeyler yapılmalı. Yani hem istemiyor abi hem işte oylar bölünmesin. E sen böl o zaman abi. Yani hem kuran yok, hem en büyük hayal gitmek, hem düzelsin istemiyor. Olmuyor abi. Her şey birden olmuyor. Yani dediğim gibi yani birileri konuşacak, birileri düşecek Silivri'ye ki akıllanacağız ama işte oluyor mu olmuyor mu onu da bilmiyorum.
O yüzden hani moralleri çok bozmak istemeden, yani burada kalsanız dahi yurt dışından para kazanarak işinizi büyütebiliyorsunuz. Ha bir de şu da var. Onunla ilgili bak söylemeyi unuttum. Bir noktada yurt dışında şirket de kurup hani oturum falan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani en başta bunu ben tavsiye etmem çünkü yüksek oluyor ücretler. Yani şey olarak yüksek oluyor. Nasıl diyeyim, hani oranın para birimiyle olacağı için adam diyor mesela işte şirket kurma masrafı, hani devlete ödüyorsun, işte levha falan alacaksın. Klasik mevzu, adam diyor 500 dolar, 1000 dolar, işte oradan bilmem ne belgesi işte 200 dolar falan filan hani derken bir anda ciddi rakamlar oluşabiliyor. O yüzden hani Türkiye'de başlatmanız daha iyi olabilir ama imkanı olanlar onlara da bakabilir. Bazı ülkeler öyle şirketiniz olduğunda daha fazla para da çıkartıyor arkadaşlar. Bu arada <laughs> bayağı da hava karardı. Ben konuşurken dediğim gibi aydınlıkta başladım çekmeye. Karardı. Umarım bu bir şey olmaz, işaret olmaz. <laughs> Kötü olmaz. Siz moralinizi bozmayın. İyi kötü bir şeyler yapabilirsiniz. Doğru adımları atarsanız arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Sorularınız olursa mühendislik tarafıyla ilgili olur ya da ne bileyim hani çıkan arkadaşlara sorabileceğim şeyler de var. Hani nasıl yaptılar, nasıl ettiler merak ediyorsanız belki bir video daha bunun üstüne yaparız. Hani gitmek isteyenleri de anlıyorum bu arada. Yani bir kere yaşıyoruz arkadaşlar, bir kere dünyaya geliyoruz. Nasıl gidiyorlar, nasıl gittiler bunları anlatırım yani. Hani orada bir sorun yok, merak etmeyin o konuda. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Yeni videolarda da görüşmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın diyeyim. Bay bay.